Madem on saat boyunca havalanını bekleyeceğim, bari biraz e, havalanı gezelim birlikte. Şurası dinlenme alanları, bekleme alanları, bekleyenler için, transferi bekleyenler için benim gibi. Şurada bir küçük bir free shop var. Şöyle. Şurada yemek yerleri var. İçeri serin ya bu arada. Yani Dubai dışarısı çok sıcaktır muhtemelen ama içeride klimaları bayağı bastırmışlar. Yani üşüdüm ve yelek giydim ya. Burada yine bekleme yerleri var. Otel falan da var burada herhalde ya. Şurası konaklamak için bir yer herhalde. Burada yemek bölümü var. Yemeklere bakalım. Fiyatlardan da bahsedeyim. Şu on D H S diyor ya. D H S buranın parası. Birleşik Arap Emirlikleri'nin. Yani dirhem diyelim. Bir dirhem bildiğim kadarıyla dokuz lira dokuz buçuk lira falan civarında. Yani on dirhem ne yapar? doksan lira falan yapıyor herhalde işte. dokuz lira desek. Evet. Burada da Asya yemekleri, Asya mutfağı başlıyor gibi.
पता नहीं, मालूम नहीं है।
Bu yumurta var. Kamera. Fiyatlar da yine burada. Sonra burada tatlılar. Supay. McDonald's da var. Eğer Asya yemeklerini beğenmezseniz ya da diğer yemekleri seviyorsanız buradan Burger McDonald's'tan da Japon, Japans. Hello. Evet. Rice, pilav, yumurta. Hello. Artık isimlerini bilmiyorum ama. Evet. Güzel. Aslında lezzetli görünüyor yani ama. Burada da. Böyle. Bir Mumbai edition. Evet, Hindistan yemekleri bunlar. Hindistan'a gitmeden önce ben hazırlıklara başladım. <laughs> Neler var neler yok. Bakalım. Şöyle. Pilavı gerçekten seviyorlar ya. Belli yani. Evet. Böyle. Şurada ne varmış? Bakalım. Böyle yemekler. Bence güzel ya. Yani hem hafiftir hem güzeldir yani. Ee, ben severim ya vejetaryen yemekleri. Hello. I am fine and you? Thanks. Hello, hello, hello. Evet. Burada da güzel gözüküyor. Makarnası, salatası, domatesi, mantarı. Güzel. Nice. Yemek alanı bu kadar. Küçük bir yer ama güzel şeyler de var bence. Yenilebilir. Şurada bir su doldurma alanı var, onu fark ettim. Şöyle şuradan galiba.
Hoppala. Hadi bakalım içelim. Umarım bir şey olmaz. Sıcak. Sıcak ve biraz bir tık tuhaf bir tadı var <laughs> ama kötü bir tat değil bu arada. Hani bizim oraların suyun tadına benzemiyor. Ama lezzetli bence ve acayip bir yumuşak bir içim var. <laughs> Güzel ama sevdim. Dubai herhalde suyu temizdir ya. Yani Hindistan için çok uyardılar sakın açık yerden su içme diye ama e, burada bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bir tane daha alacağım hatta. Bir su daha doldurayım da. Güzel, bu suyu sevdim. Bayağı yumuşak ve içimi güzel yani. Burada bir ekip geliyor. Hepsi herhalde Hindistan'a gidiyorlar artık, bilmiyorum da. Ne diyor? Burada bir sigara içme alanı var. Sigara içenler için. Sigara içme alanı da burası. Hadi bakalım. Biraz boğulacağız ama nasıl bir yermiş? Şöyle kapalı bir yer. Herkes sigara içiyor. Bari bir terası falan olsaydı ya. Bir hava alacak bir yer olsa bari. Klimaları köklemişler orada. Havalandırma falan, orada sigara içiyorlar. Duman altı içerisi. <laughs> Evet, şurada bir kuyumcu var. Abi şöyle bir eczane. Ah, döviz büroları var aynı zamanda. Suyu da hala içiyorum bu arada. <laughs> Yavaş yavaş yudum yudum. Güzel yani, su hoşuma gitti gerçekten. Bardak daha alacağım. Ya, buradan transfer alanı. Zaten buradan sonra şurası bitiş noktası galiba. Kapılar, transfer alanı şurada. Burada yine insanlar bekliyorlar. Benim gibi. Ee, seyahat saatlerinin gelmesini. Ee, ben de bekliyorum. Bakalım daha dört beş saatim var. Burası transfer alanı olduğu için e, küçük bir alan. Yani buranın dışında da gerçi ne var bilmiyorum ama çıkamadığımız için biz. Ben aktarma yaptığım için bu alandan çıkamıyorum, transfer alanından. Çıkmam için vizem olması gerekiyor. Yani şöyle bir yerden aktarmalı uçuş yapacaksanız öncelikle oranın aktarma için vize isteyip istemediğine e, dikkat etmeniz gerekiyor. E, istiyorsa da almanız gerekiyor. İstemiyorsa da bu arada diyelim ki on saatlik bir beklemeniz var. Ben bugün on saat bekledim. Eğer vize alsaydım on saat içerisinde günübirlik olarak çıkıp e, Dubai'de gezip akşam yine gelip uçağıma binip gidebilirdim. Ama eğer vizem olsaydı. Vizem olmadığı için transfer alanından çıkış yapamıyorum. Free shop varmış ya. Biraz free shop'u gezelim abi. Bakalım free shop'ta neler var, neler yok, fiyatlar nasıl? Hadi bakalım bir görelim. Şöyle bir free shop. Neymiş? Parfümler, makyaj malzemeleri. Burası kasa.
Çikolatalar. Şöyle. Mesela şu çikolata ne kadarmış? İndirime girmiş. üç tane alırsan diyor. Bir tanesi bedavamış. Toplamda yirmi sekiz dolar. Kinderler ne kadarmış? Kinder şu çikolata galiba on beş dolar. Kocaman bir tane var Kinder'in. Şuna baksana. Fiyatı on üç on dört dolar civarında. Şu da böyle büyük bir şey. Kinder'in on altı dolar. Şimdi daha çok sigara içenleri ilgilendiren bir bölüme geldim. Burası da e, sigara bölümü. Şöyle sigara fiyatları. Şimdi eminim ki birçok kişi ya bana da şunlarını getirsene diyenler olacak. Çünkü genelde yurt dışına çıktığımda bunlardan çok istiyorlar benden. Ee, ne kadarmış ki fiyatı? doksan altı dolar şu. Ama kaç paket? Bu üç karton herhalde. Mentollüler. Evet. Purolar var. Oo, bayağı büyük şey purolar. Mesela şu ne kadarmış? Hemen hemen kırk dolar. otuz sekiz buçuk dolar. Şu Marlboro'nun Marlboro Touch. Burası sigara içenleri ilgilendiriyor. <laughs> Herhalde daha çok. Bu da otuz sekiz buçuk dolar. Şimdi kaç para yaptığını hesaplayamıyorum açıkçası. Neymiş? doksan altı nokta doksan beş dolar. Şu Marlboro'lar. üç karton var içerisinde. altı yüzlükmüş yani. Şu sudan bir tane daha açacağım ben ya. Su güzeldi. <laughs> Su çok güzel ya. Güzel. İçeri. Benim de uçuş saatim gelince benim ne zaman? Şu Colombo. Saat beşi beş geçe uçacağım Colombo'ya, Sri Lanka'ya. Yeter, çok kaldım. on saat yeter yani. <laughs> Sonunda on saatlik <laughs> bekleme sona erdi. Şimdi kapılar açıldı ve bizi almaya başladılar. Ben de sıraya girdim. Ee, şimdi aramadan geçip biniş kapısına gidip Sri Lanka yolculuğuna artık başlayacağım. Arama noktasını geçtik problemsiz. Herhangi bir problem de yok. Şimdi kapıya doğru gideceğim. Ben hazırım. Şunu da alalım. Hop. Kemer. Geçtik. Hadi bakalım kapıya doğru gidiyoruz. Kapı numaram bir D. Şimdi bir D'yi bulmam lazım. Kapı numarası şurada yazıyor. bir D. Hadi bakalım gidelim. Bura bir B. Heyecanım iyice yükseldi ya.
Hadi bakalım. Bir D'yi bulalım. Bir D burası. Evet. Kapıya geldik. Bir D. Evet. Colombo. Hadi bakalım. Colombo uçuşu başlasın. Şimdi kapıdan giriş yapıyorum ve uçağa doğru hareket edeceğiz. Şimdi arkasından geçeceğim. Evet. Thank you. Haydi gidiyoruz. Gidelim. Bir hareket ettik ve uçağa doğru e, gidiyoruz otobüste. Birazdan bineceğiz ve uçuş başlayacak. Öyle. Şöyle bakın böyle. Hadi bakalım gidelim. Thank you so much. Kanalımı istedi ya. Buradaki bir e, hanımefendi. <laughs> Gezgin misin dedi, dedi. Kanalın falan var mı dedi. Ben de var dedim. Yani kanalım yok ama YouTube kanalı açacağım umarım dedim birkaç güne kadar. Instagram hesabımı istedi. Var oradan takip edelim seni dedi. Şimdi oradan takip etti beni. <laughs> Sağ olsun. Şimdiden Sri Lankalıları sevmeye başladım.
Hello, my friend.
Hello my.
How are you?
<laughs> I am fine and you? <laughs> Good.
You are from
Abi gerçekten Sri Lanka'nın insanları çok sıcakkanlılar. Yani daha otobüse bindiğim andan itibaren hemen işte ilgi odağı oldum. Hemen yanıma geldiler, sordular nerelisin, ne yapıyorsun, geziyor musun? İşte Sri Lanka'dan numarasını verenler, mutlaka sana yardımcı oluruz, bir şey olursa bize yaz, et, buyur gel misafirimiz ol falan. İnanılmaz sıcakkanlı insanlar ya gerçekten. Yani şimdiden Sri Lanka'yı ve insanlarını gerçekten çok sevmeye başladım. Evet. Vallahi gidiyoruz. Uçağa bineceğiz şimdi. Hadi bakalım, macera başlıyor. <laughs> Hey! <laughs> Hey man!
Welcome to Sri Lanka, my friend.
Yeah. <laughs> Thanks man. What is your name?
Asay, Ashay, yes, I'm from Sri Lanka.
Hassan. Ah, nice to meet you. Nice to meet you.
Nice to meet you.
My name is Deniz. Yes, Deniz.
Dennis, oh, welcome.
Yeah, from Turkey, Turkey.
Hey, good, good.
Yeah.
Hey, Yazhpanam, Batticaloa.
Abi adamlar bomba ya. Adamlar müthiş ya. Gerçekten. Yani bu kadar sıcakkanlı bir toplum ben daha e, görmedim yani. Şimdiden içim acayip kaynadı. Şimdiden e, çok keyif almaya ve eğlenmeye başladım.
ඔය ඉස්සරහට යන්න, ඉස්සරහට යන්න, පොඩ පොඩ ඉස්සරහට යන්න කට්ටිය ඉස්සරහට යන්න.
Baksanıza.
සීට් තියෙනවා
<laughs> <laughs> Yani direkt burada ilgi odağı oldum ve gerçekten herkes çok sıcakkanlı. Yani havası gibi insanın da demek ki sıcakkanlıymış. Artık yerimi aldım ve yolculuğa hazırız. Hadi bakalım uçalım gidelim. Ya bu arada havaalanının içerisi inanılmaz serin klimalardan. Ee, hiç fark edemedim ama şimdi dışarı çıkıp uçağa binince anladım. Dışarısı var ya cehennem. Yanıyor ya. Şu an uçağa bindiğimde bile inanılmaz bir sıcak var. Ee, Sri Lanka gittiğimde orası nasıl olacak onu hiç tahmin edemiyorum. Bakalım gidince göreceğiz. Vallahi hayatımın en iyi yemeği yani. Yani yemeği derken şu anlamda en iyi manzarada. Ee, hem havadayım, uçuyorum. Hem güzel bir yemek, ee, hem de şöyle bir manzara. Yani daha, daha ne olsun. Karşımda ay var, gökyüzü var. Uçuyorum, Sri Lanka'ya gidiyorum. Yani yemeğimi yiyorum. E daha ne olsun abi. Bence bazı deneyimler paha biçilemez. Şu an ben de böyle bir deneyim içinde olduğum için gerçekten kendimi şanslı hissediyorum ve kendime bu şansı tanıdığım için de ayrıca kendime teşekkür ediyorum. Yemeğimi güzelce yedim, karnımı doyurdum. Artık e, biraz uyumam lazım. Ben uyku moduna geçiyorum. Hadi bakalım görüşürüz. Yaklaşık bir iki saat uyudum. <laughs> Biraz iyi geldi açıkçası. Evet, ışıklar yandı. Muhtemelen geldik. Görüyorsunuz burada herkes ayakta, geziyor, takılıyor, eğleniyor böyle. Adamlar <laughs> uçağı minibüs gibi kullanıyorlar yani. Sohbetler, muhabbetler. Arada bana laf atıyorlar nasıl gidiyor falan diye böyle. Takılıyorlar falan. Kemer takan yok, şey yapan yok, kural yok. Kabin memuru göremiyorum. Yani Allah'a emanet gidiyoruz <laughs> herhalde. Böyle herkes işte takılıyor kafasına göre, gidiyor, geliyor. Ve artık inişi gerçekleştirdik. Sri Lanka Colombo Havalimanı'na çok şükür kazasız belasız ulaştık. Şimdi ineceğim ve artık konaklayacağım yere doğru gideceğim. Evet, şimdi artık uçaktan iniyorum ve Sri Lanka Colombo Havalimanı'na giriş yapıyorum. Thank you for everything. Thank you. Evet.
Hello. Hello Sri Lanka. Evet, geldik abi. Sonunda, sonunda Sri Lanka'ya vardım ya. Sonunda hakikaten vardım Sri Lanka'ya. Şaka maka. Gerçekten geldim yani. Ee, ben bile bazen inanamıyorum. Don't worry. <laughs> Ya ama geldik. <laughs> Hadi bakalım. Girişini yapıyoruz havaalanından. Tabii şimdi vize almam lazım. Ee, Sri Lanka kapıda vize veriyor. Şimdi bir form doldurup galiba vize almam gerekecek. Ee, hadi bakalım. Önce bir vize almam lazım. Onu hallettikten sonra tabii bir de sim karta ihtiyacım var. Sim kart almam lazım. Ee, bu gece için e, bir yere, yakın bir yerde havaalanına bir konaklama rezervasyonu yapmışım Booking'den. Bir de oraya gitmem lazım. Saat de buranın saatine göre on bir buçuk. Ay. Saat on bir buçuk. Bakalım nasıl gideceğim. <laughs> Tuk tuk çağıracağım ya. Hadi bakalım. Yani şu an heyecanım çok daha yükseldi ya. Vizeyi nereden alacağım acaba? Şöyle size havalimanını da göstereyim. Colombo Havalimanı. Ama buranın iki tane havalimanı var Colombo'nun. Ee, burası ana havalimanı değil. Yani biraz merkezin bir tık dışında kalıyor. Ee, ben buraya bilet aldım. Yani en uygunu burasıydı. O yüzden <laughs> buraya bilet aldım. Çok da uzak değil yine merkez ya. Evet. Rahat bir yolculuk. Keyifli bir yolculuktu gerçekten. Ee, bir iki üç saat uyudum ama e, onun dışında gerçekten keyifli bir yolculuk oldu. Ee, gayet eğlenceli geçti. İnsanlar bayağı e, gırgır şamata oldu ya böyle. Hep eğlendiler, güldüler, şarkı söylediler. Dedim ya <laughs> bayağı keyifliydi. Vize yerini bulmaya çalışıyorum ya. Ha, on arrival visa. Şurası herhalde. Yanlış anlamadıysam. Ay, şuraya bakın. Şuraya bir bakın. Artık inanıyorum ya geldiğime. Şimdi vizeyi halletmem lazım. Ama nereden halledeceğiz? Şurası herhalde. Ha, vize officer. Okay, geldik. Hello. Uh, I want to get visa. Sorry. Yeah, maybe one month, maybe two. Okay. Ne kadar kalacaksın diyor. Dedim bir ay kalırız ya, bir iki ay. Ah, sorry. Hello. Pasaportu verdim bakalım. Okay. Okay. altmış dolar. altmış dolar ücreti varmış. Do you accept credit card?
Yeah.
I will pay uh, credit card. Instagram, you can follow me. But
I I D.
But I don't have internet. This is my account. Takipçi topluyorum Sri Lanka'dan da. <laughs> Arkadaş. Thank you so much. Thank you so much. Nice to meet you. Thank you. Thank you. Çok iyi ya. Harbiden çok iyi ya. <laughs> Herkes benden Instagram istiyor. YouTube kanalım var mı diyor. Gerçekten çok sıcakkanlılar bu arada. Şimdi e, vize için ücreti ödedim. altmış dolar bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sri Lanka vizesinin ücreti altmış dolar. Kapıda burada ödüyorsunuz. Şimdi beni buraya yönlendirdi. Dekontunu falan vereceğim ve vizemi e, form doldurup alacağım galiba. Sri Lanka'da şimdiden bir beş on takipçi yakaladım ya. <laughs> Kendi yerel halkı da beni takip etmeye başladı. Muhtemelen e, havaalanına çıkana kadar da birçok kişi takip edecek. E, Sri Lanka'nın kendi içinde seyahat ederken de eminim ki e, birçok takipçi daha kazanacağım. Hadi bakalım. Ve vizemi aldım. E, çok rahat oldu bu arada vizeyi almak. E, parayı ödüyorsunuz. Sonrasında bir gişeye gidiyorsunuz. Size oradaki memur ne kadar kalmak istediğinizi soruyor. E, bunu söylüyorsunuz. Direkt yazıyor ve veriyor. Hiç uğraşmıyor bile yani. E, ve daha fazlasını almak istersen tekrar gel diyor buraya. Sana vizeyi verelim dedi. Tamam dedim, sağ olun dedim. Böyle yani vizeyi almak çok çok rahat ve çok çok basit Sri Lanka'ya. Bagajımı almam lazım. Bu arada ben unuttum ya. Ben heyecandan var ya bagajımı da unuttum bu arada bak. Şimdi bagaj bölümüne gidip bagajımı almam lazım. Bagaj önemli abi. Çanta. Ha, o da gerçi nerede bilmiyorum. Geldi mi gelmedi mi? Çünkü en son İstanbul'da verdim ha, sırt çantamı. Şimdi gideceğim, inşallah sağ salim gelmiştir buraya kadar. Şimdi sırt çantamı alacağım bagaj bölümünden. Ama nerede onu bulmaya çalışıyorum. Bilgilendirme ekranı gördüm. Orada iki numara yazıyordu kapı olarak. Burada yerler var, numaralar var. İşte dört numara, üç numara falan. ikiyi bulmaya çalışıyorum. İstanbul'dan Dubai'ye uçtuk. Orada on saat aktarma yaptık. Uçak değişti falan. Yani bir tedirgin olmuyorum değil. Acaba bir sıkıntı oldu mu? Yok. Umarım gelmiştir. Geliyor. Çantamı buldum abi. Çantam geldi. Çok şükür. Ay. Benim canım çantam ya. <laughs> Çantamı aldım çok şükür. Yani biraz tedirgindim açıkçası. Çünkü İstanbul'da verdim. Oradan şimdi İstanbul'daki uçak e, Dubai'ye uçtu. Orada on saat bekledim. Aktarma yaptım. Uçak değişti falan. E ister istemez bir tedirgin olmadım değil. Neyse aldım. Çok şükür aldım çantamı. Her şey yolunda. Vizemi de aldım. Evet. Şimdi havalimanından çıkış yapacağım. Burada son polis kontrol noktasından geçiyoruz. Pasaport kontrolü. Ee, sonrasında havaalanından e, çıkış yapacağım. Hello.
You coming from? Turkey.
Turkey, yeah.
Okay.
Thank you.
Tamam, geçtik. Pasaport kontrolüne geçtik. Artık hazırız. Şimdi bana sim kart lazım. Thank you. Thank you.
What the place you want to go, sir?
Thank you. Burada da taksiciler rahat durmuyor ya. Burada da hepsi direkt dalıyor yani, görüyorsunuz hemen taksi taksi taksi. Olsun, onlar da işini yapıyor. Ne yapsınlar ya. Herkes ekmeğinin peşinde abi. Şimdi geldim buradan sim kartı alıyorum. Diyalog. Şunu aldım ya, yüz gigabayt. on dolar bence gayet uygun. yüz gigabayt bir aylık. Ee, elli gigabayt var. O da bir aylık yedi dolar. Yani üç dolar fazla vereyim. yüz gigabayt olsun dedim. Çünkü sizlere bol bol video paylaşacağım. <laughs> O yüzden e, internetim bol olsun ya. Fazla fazla olsun böyle. Evet, sim kartımı da aldığıma göre şimdi havaalanından çıkış yapacağım. üç kilometrelik uzaklıkta benim kalacağım hostel. E, kendisiyle iletişime geçtim. Gelip beni alabileceğini söyledi. E, beş dolar karşılığında. Zaten herhalde. Allah'ım bu ne? Bir şey değil mi? Kapıdan çıktığım andan bir buhar vurdu yüzüme. <laughs> Bir sıcaklık vurdu, size anlatamam. Ki şu an saat gece burada on iki buçuk şu anda yani. Ama dehşet bir sıcak var ya. No thanks. Acayip bir sıcak var ya. Bu ne be abi? Üf. <laughs> Hani çok duydum ettim de bu kadar beklemiyordum ya. Harbiden bu kadar beklemiyordum ya. Şuraya bak. Bayağı sıcak. Ve şu anda da galiba yağmur yağıyor. Genelde burası yağışlı bir bölge Sri Lanka. Oo. Abi çok fena bir sıcak var. Yani şu an böyleyse ben gündüzü düşünemiyorum ya. Yandık. <laughs> Harbiden yandık. <laughs> Olsun ya. Yine de eminim ki güzel deneyimler yaşayacağım buralarda. Hadi bakalım. Şimdi şurada bir yere oturup benim önce bir e, şu adamı bir aramam lazım. Hostel sahibini gelip beni alsın. Çünkü gerçekten yorgunum. E, o yüzden ona bir ulaşmam lazım. Taksiciler de zaten sürekli geliyor. Taksi, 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 taksi. <laughs> Yani şu an şeyi düşünüyorum. Şu an böyleyse gecenin on ikisinde, yani yarın gün içinde nasıl bir hava olacak? Çok merak ediyorum. Bakalım onu da yarın göreceğiz. Hadi bakalım. Bu nasıl bir sıcak abi ya? Öf. Pişmeye başladım. Taksici beni çağırıyor. Bana gel gel diyor. Yok abi. <laughs> Ben şu bizim hostel sahibini bulmam lazım ya. Alo. Şuraya bir oturayım da. Bir nefes alayım, bir soluklanayım önce. Çünkü sıcaklık böyle boğuyor bu arada sizi yani. Acayip bir nem var. Yani şimdi konaklayacağım, hostele gideceğim. Bir taksiyle anlaştım. Başta beş bin Sri Lanka rupisi dedi. Biraz pazarlık yaptım. bin beş yüze kadar indim arkadaşlar. Gelirseniz mutlaka pazarlık yapın. Ee, pazarlıksız taksiye binmeyin. Ee, hadi bakalım gidelim. Bu da pek taksiye benzemiyor ama herhalde kaçak.
Give me back, sir.
Let's go.
Give me back, sir.
Okay.
The big bag. Come.
Yes, I have a big bag. Thank you.
Yes. Come, son. This side. Give me back.
Yeah. No, that's okay.
No, no problem.
Let's go. Ah, sorry.
This side, this side. Come. Sri Lanka, Sri Lanka, Sri Lanka left.
<laughs> Adamların yes, Sri Lanka left. Hoppa. Turkey right. <laughs> Hadi bakalım gidelim. Evet, şimdi taksiye bindim ama taksi değil bu, bu büyük ihtimalle çünkü yanıma geldi.
Yes. Give me address.
Ee, ah, okay.
Hotel names. Yes. Good.
I will write. Okay, şimdi konumu girdik. Abi beni götürüyor. What is your name?
Sumit.
Sumit.
Yes.
Nice to meet you.
Yes. Nice to meet you, Sri Lanka.
My name is Deniz.
Dennis.
Yes, I am from Turkey.
Turkey.
Turkey, yeah.
Very good.
Thank you. Tomorrow uh, I will going uh, Balangoda.
Balangoda.
Balangoda, yeah. I will go Balangoda.
Yes, yes. Just a moment.
Little bit far. Bence bu abi e, kaçak taksi.
ආ ඔය පැත්තට ගාම ඉන්නේ.
<laughs> Onu anladım çünkü arabasına binerken arabası gayet normal.
ඔව්.
Normal sıradan bir araba yani.
මේ දැන් තමයි පොලිසිය ළඟ යන්නේ.
Herhangi bir taksi, herhangi bir plaka falan, hiçbir taksi ile ilgili alakalı hiçbir şey yok yani. Sıkıntı değil. Ücreti anlaştık. Yani ücrette bir yamuk yapmazsa herhalde.
පොලිසිය ළඟින් ඔන්න ගියා. දැන් පහු වුණා දැන් පොලිසියට නෑ.
Şu an Bursa'ya doğru yola çıktık ve gidiyoruz.
මම මෙතන මේ එක්කෙනෙක් හම්බුණා යාළුවෙක්. එයා දාගෙන යනවා.
Otobüsler efsane ya. Şu eski otobüsler.
Kelani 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 පන්සල.
Uh, how much? <laughs>
Okay. I'm okay. I'm I check you, okay?
Yeah.
How long, how uh, kilometers, I will know very, very cheap, sir.
Ah.
Okay, very cheap.
Okay, I understand.
This taxi, this big, this this, this same same big big taxi, okay?
I understand. You need, you need check.
You you uh, Balangoda, your phone check me, sir.
I think you are not taxi. Yeah.
Balangoda, uh, how many kilo?
Ah, okay.
How many kilometer?
Okay.
I tell me price, okay?
Okay. I will check.
You're very
one hundred fifty kilometer.
one hundred, okay.
Yeah.
You give me, you give me fifty thousand, very cheap.
How much?
Thirty-five thousand Sri Lankan inside airport taxi.
Hmm, evet, şimdi konaklayacağım yere geldik abimizle.
One minute.
Ah, okay. The entry is here.
This is way gate, yeah.
Yeah, yeah. I hope here.
Give me.
Abi bu ne sıcak.
You have the normal SIM card number? Sri Lankan local SIM card?
Yeah, I have uh, local SIM card, Dialog.
Yeah, my uh, normal number, uh, sir, uh, one minute. Same number, uh, zero seven one nine uh, one. Oh, oh, sorry. Zero seven one. So one minute. Zero seven one nine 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 nine.
Hı hı.
Uh, oh, sorry, sorry.
<laughs> That's okay.
Zero seven one nine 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 five zero three nine.
Yes, my phone, passport,
Yeah.
Yes, okay.
Okay.
Thank you so much. Nice to meet you.
Hotel.
Yes.
අයියේ
Maybe is here.
මේ guest කෙනෙක් ඉන්න ගන්නවද?
Aha, köpek dur oğlum. Yapma etme bizi. Neyse ki içeride de köpek. Sıkıntı yok. Hello. Very hot. Ah, vay be. I have reservation. My name is Deniz.
Dormitory, dormitory.
Deniz.
Booking, booking.
Yeah, booking.
Upstairs, two bathroom.
Ah, there is two bathroom.
Oh, this uh, this side,
Hı hı.
this side the living area.
Ha, okay.
Okay.
Allah bir şey diyeyim mi? <laughs> Gerçekten çok sıcak yani. Yanıyor burası. Harbiden yanıyor yani. Şimdi çantamı içeri bıraktım. Buranın bir terası var. O terasa çıktım ama burası da yanıyor. Yani bu gece nasıl uyurum bilmiyorum ama. <laughs> Bakalım uyumaya çalışacağız. Nasıl bir yerdeyim? Çok değişik bir yerdeyim ya. Ah, bir şok yaşadım yani şu sıcaklık şokunu. Ama yarın geçer herhalde. Birkaç güne bence alışırım sıcağa. Şimdi havalimanında adam biri geldi yanıma işte. Az önce beni taksiyle getiren. Dedim böyle böyle ben buraya gideceğim. Kaç para dedim. beş bin e, Sri Lanka rupisi dedi. Dedim çok istiyorsun abi. Normalde zaten hostel sahibi de bana yazmıştı istersen seni beş dolar karşılığında gelip alabilirim diye. beş dolar da ortalama bin altı yüz Sri Lanka rupisi yapıyor. Ee, ben de pazarlık yaptım biraz. Bir dedim bir daha adamı çağıracağıma, edeceğime, uğraşacağıma. Dedim valla vereyim sana bin beş yüz Sri Lanka rupisi götür beni dedim götüreceksem. Yok dedi, iki bin dedi falan dedim. O zaman kalsın deyince tamam dedi, gel dedi seni bin beş yüz rupiye götüreyim dedi. Öyle anlaştık. bin beş yüz rupiye beni geldi buraya bıraktı şimdi. En azından kalacağım yere ulaştım. En azından bu gece uyuyabileceğim. Yani inşallah sıcaktan <laughs> uyuyabilirsem eğer. Balangoda diye bir bölgeye gideceğim yarın. Ben artık uyumaya gidiyorum. Şimdi gidip kapımı vurup e, uyuyabilirsem sıcaktan uyuyacağım. Bu yorgunlukta uyurum herhalde. Sonra yarın Balangoda'ya doğru, gönüllü çalışacağım yere doğru yolculuğum başlayacak. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Takipte kalın.